Bugün sizlerle birlikte de etli kuru fasulye yapıyoruz. Merhabalar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte etli kuru fasulye yapacağım. Gerekli olan malzemelerim: kuru fasulyem var, kırmızı etim var, kuru soğan doğranmış bir baş, yarım fincan sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, 2 çorba kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı salça, 2 diş sarımsak. Bütün malzemelerim bu kadar. Fasulyemi yıkadım. Kaynatılıp soğutulmuş su ilave ediyorum. Kireçli suyla güzel pişmiyor, sert pişiyor. Yumuşacık pişmesi için şimdi ocağıma alıyorum. Fasulyemiz böyle hafiften kıpırdamaya başladığı zaman içine biraz soğuk su ilave edip tenceremizin kapağını kapatıyoruz. 1-2 saat bu şekilde dinlendireceğiz. Fasulyeyi beklettim. Epeyce ılıdı. Şimdi bu suyu süzüyorum. Hiç akşamdan ıslatmaya gerek yok. Bu yöntemle yaptığınız zaman yumuşacık pişer fasulyeniz ve kabuklarını asla çıkarmaz. Suyunu süzdüm ve yine içine ılıktan bir tık daha sıcak su ilave ediyorum. Yine kaynatılmış su. Kireçli olmadığı zaman fasulyemiz çok güzel pişiyor ve ocağa geçiyorum. Fasulyemi ocağa aldım. Ağır ateşte yine yavaş yavaş pişecek. Ben aynı zamanda diğer bir tencerede soğanlarını kavuracağım. Bir kaşık tereyağı ile yıkayıp suyunu süzdürdüğümüz etleri döndürüyorum. Bir mühürleme gibi olsun tereyağında. Hem lezzeti içinde kalsın hem de bir iki dakika böyle kavurtalım. Tereyağımı, yarım fincan sıvı yağını alıyorum. Doğradığım sarımsakları, kuru soğanımızı ilave ediyoruz. Tamamen kavruluncaya kadar bekleyeceğiz. Kuru fasulyenin içine tereyağı koyduğunuz zaman rengi daha güzel ve parlak olur. Benim etlerim buzluktan çıktığı için rengini bozmaması için böyle başka bir tencerede kavurdum. Ve şimdi ilave ediyorum soğanın içine. O kirli suyu içine gelmemiş oluyor böylece. Rengi daha güzel oluyor.
Böyle yaparsanız rengi daha güzel olur fasulyemizin. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepsi birlikte kavrulsunlar. Kısık ateşte yavaş yavaş etlerimiz pişene kadar kavuracağız. Etlerimiz ve soğan tamamen kavruldu. Artık fasulyeyi üzerine ekleyebiliriz. Şu esnada daha tuzunu atmadık. Tuzunu fasulyeyi içine koyduktan sonra atacağız. Hiç karıştırmadan pişirdik. Şu kıvamda. Şimdi tenceremizi kapatıp kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye devam edecek. Kaynamakta olan fasulyeyi de etlerimizin üzerine ilave ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş kısık ateşte pişecek. Ben böyle etlerini altta bırakıyorum. Ben fasulyeyi pişirirken şöyle biraz kapağında aralık bırakıyorum. Tam kapatmıyorum. Yemeğimiz pişmek üzereyken sonunda tuzunu ilave ediyoruz. Baştan atarsak fasulyemiz sertleşir. Yumuşak pişmesi için tuzunu sonradan atıyoruz. Fasulyem pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ocağımın altını kapattım. Biraz demlenmesi gerekiyor şimdi. Biraz demlensin, servis yapacağım. Çok güzel pişti maşallah. Evet, etli kuru fasulye yemeğim pişti. Çok güzel, harika bir şekilde. Sizin için tadına bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Lokum gibi harika bir şekilde pişti. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok güzel.